bir gün aradığın insanı hayatına alırsan sakın ona nefesim deme. Aldığı her nefesi geri veriyor insan. Dillendirilmeyen hüzün zehirler konuşamadıkların gözlerine dolar. Göze alamadıkların sözlerine. İşte bu yüzden yazıyorum. Öyle bir söz yazarsın ki bütün bir hayat anlatır. Öyle bir hayat yaşarsın ki bütün sözler anlamsız kalır. İşte öylesine bir öykünün sonuymuşum mer. Daha girişinde kandırmışlar beni. Nasıl bir ölümse bıraktım. Hala hayattayım. Oysa sen benim yerde bulduğum gökyüzündün. Bir insanın kalbi defalarca gücenebilir başkalarına. Ama bir kere kırılır bazılarına. Her seven kendi aşkının katilidir. Affetmek ağır iyileşen bir yaradır. Ve gerçek yaralar tenin üstünde değil, altında kanar. Bu yüzden ihanet güçsüz aşkları sever çok zalim oldukları için değil, kalbimin kapılarını ölçüsüzce onlara açtığım için bu kadar yaralar beni anlayacağım, bildiğin gibiyim hala. Yani unutabileceğin kadarım. Ne kötü değil mi? İnsanın sende kaybolup kendi içinde ölmesi. Sana verdiklerime üzülmedim de benden çaldıklarım içime oturdu. Dilerim Allah'tan bir gün kalbin görür gözlerinin görmezden geldiklerini. Ama her şeye rağmen bu hayattaki en güzel yanlışımdın sen. Ne kadar garip bir dünya değil mi? Kadınlar kalbinden sildiklerini aklına yazıyor. Emekleyerek seven erkekler koşarak terk ediyor. Kırılmış Kolların Sıcağı Üşütüyor Yine De Üzülmüyorum Çünkü Biliyorum Allah Kimsenin Ağlayarak Kaybettiğini Kimseye Gülerek Kazandırmıyor Ne Zordur Gözlerdeki Gülüşlerle Başlayan Hikayelerin O Gözlerdeki Yaşlarla Bitmesi Gözyaşıyla Bile Temizlenmez Karşılıksız Aşkın Nekesi sen benim için vazgeçilmez bir vazgeçecendin. Aşk celladına güvenmektir dedim. Sevdim. Aşk bir çıkmaz sokağa yanlışlıkla girip bilerek çıkmamaktır dedim. Yine sevdim. Nasıl sevdiğimi, özlediğimi bilsen gittiğin yollardan utanır, geri gelirdin. Yanlış başlayan şeyler doğru bitebilir miydi? Bitmezdi, bitmedi. Beni hep içinde yaşattın. Keşke arada bir kalbime de uğrasaydın. Tadına varamadığım aşk dilimi yakıyor şimdilerde. İnsan gözleriyle arayıp bulduğunu nasıl unutur kalbiyle? Benim başımı yaslayacak omuzlara değil, bağrıma basacak taşlara ihtiyacım vardı neden bana uzandın? Halbuki sen, senmedikleriyle yaşayıp, unutmadıklarıyla ölen insanlardandın. Ben yolunu yolum yapmıştım. Sen geçerken uğramıştın. Aşk, sen hariç her şeyi ve herkesi kaybetmeye değer derdim. Ama ben bu aşka, aşkta en çok seni kaybettim. Aşkın bitişi değil de Geride kalan her şey Yalan dolusu yıkıyor insanı Geçmişindeki unutamayan En çok şimdisindekini aldatır Kirletilmiş bir ilişkiyi Bir tek ayrılık temizler Yenilmedin sanma Kanat çırpmayı bilmeyen kuş Koşmayı uçmak zanneder Bir hikayenin daha sonuna geldik işte Hayat ne garip ummadığın insanlar adam oluyor. Adam sandıkların sayılan. Zaten bu hep böyle değil miydi? Kimileri yokken bile var gibiydi. Kimileri elimizi tutarken bile yanımızda değildi. Mutlu olmak her şeye sahip olmak değil. Sahip olduğun kadarını her şeyin yapabilmekti. Hayat bunu çok geç öğretti. Kaybettik. Biz hep kaybedenlerdendik bizde şans yüzümüze gülmez, arkamızdan gülerdi. Bir zamanlar benim olan ellerin şimdi neden ellerin diye diye ağlıyorsan yenildiğimi sanma. Her gözyaşı yenilgi değildir. İnsan bazen daha fazla dayanabilmek için ağlar. Elbet yarın da sabah olacak. Bakalım bende batan güneş sende nasıl doğacak? Herkesin dünyası kendi gördüğü kadardır. Gündelik bakmayı bilen gözdedir. Gidişini öğretti bana. Bazı aşklar aşka ihanettir. Keşke bana akıl vereceğine aklımı alacak kadar beni sevseydin. Seçtiğim yolda sana mutluluklar diliyorum. Unutmak alışmaktır. Unutursun demiyorum. Ama alışacaksın biliyorum. Teşekkürler.